Merhaba sevgili çocuklar. Ben Hikaye Perisi. Bugün sizlerle yine harika bir kitabı paylaşıyorum. Kitabımızın adı Deniz'in Sevdiği Şeyler. Yoğurt. Yazar Ayla Çınaroğlu, Mustafa Delioğlu. Kırmızı Kedi Çocuk Yayınları. Mutfakta kimi zaman Deniz'in annesi, kimi zaman da babası yemek pişirir. Bu yemeklerin kimi sıcak, kimi de soğuk yenir. Kimi tatlıdır, kimi birazcık ekşidir. Kimine de lezzet katan hoş kokulu baharatlar, türlü türlü şifalı kurutulmuş otlar eklidir. Deniz annesinin de babasının da pişirdiği yemekleri çok sever. Bazen biraz mızıldansa da hepsini afiyetle yer. Ama yiyeceklerin içinde en çok sevdiği, her yemeğin yanında her zaman hiç bıkmadan yediği yoğurttur. Deniz yoğurdu öyle çok sever ki yalnızca ağzıyla değil, bütün yüzüyle yer. Çocuklar, siz yoğurt yemeyi seviyor musunuz? Bakın, gerçekten çok sağlıklı bir yiyecek. Sakın yemeklerin yanında yoğurt yemeyi unutmayın. Hikayemizin sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.